Peki menemen yumurtasız olamayan bir şey mi? Biz sürekli bunun polemiğini yaşıyoruz çünkü evde. Ben diyorum ki yumurta sevmiyorum
Bak ya şimdi
O menemen olmuyor bence yumurtan olmazsa.
içinde. Eşim de aynı şeyi söylüyor da. <laughs>
sen yumurtasız halinden sana ayırayım mı?
Yok yok, ayırmanıza gerek yok.
Ciddi söylüyorum.
Yiyebiliyorum da hani düzenli olarak yaptığım bir şey değil.
Allah Allah, yumurtasız menemen ilk defa.
Sanırım yumurtayı iyi pişmiş seviyorum. O da biraz sulu kalıyor ya bunun içinde.
Ben de öyle.
Belki o yüzdendir.
Bence olmuştur.
Verebilirim hemen. Bazıları için biraz daha fazla pişireceğim çünkü.
O zaman ben alabilirim hocam.
Hemen geliyor hocam. Bir saniye.
Eyvallah.
Ver hayatım gel. Pişti artık iyice. Ben de senin gibiyim.
Tamam. Ben sizi her türlü uyardım İlker Bey.
Aman. Bir menemenin çözemeyeceği hiçbir sorun olamaz.